Ulan!
Kim o inek?
Benim efendim.
Neden inek diyorlar sana? Çok mu çalışkansın?
Hocam onun inekliği çalışkanlığından değil.
Doğuştan hocam!
Türk sinema tarihine damga vuran Hababam Sınıfı yıllar geçse de hafızalardaki yerini koruyor. Bugün bu efsane yapımda rol almış ve Eskişehir'de hayatını sürdüren Dilaver Gür ile birlikteyiz. Dilaver Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bize biraz Hababam Sınıfı'na, sete nasıl başladınız? Bunlar hakkında bilgiler verir misiniz?
Evet, Hababam Sınıfı insanların hayatında yer etmiş 50 yıllık bir serüvenin daha ilk günkü gibi filmin seyredilmesi bizleri de mutlu ediyor.
30 yıllık öğretmenlik hayatımda bir tek kopya çektirmedim ve çektirmem de.
Hiç çektirmez. Kirpi, ne var? Şu soruları Hafize anneye yollayın.
Şimdi Hababam Sınıfı ben İstanbul'da üniversite okuduğum dönemde o zaman ismi İstanbul Devlet Mimarlık Mühendislik Akademisi'ydi. Orada inşaat bölümünde okuyordum. Hürriyet Gazetesi'nde bir ilan gördüm. Orada o ilana istinaden Arzu Film'in verdiği adreste İstiklal Caddesi'nde oraya gittim. Çünkü ben gece bölümünde okuyordum. Boş zamanlarım oluyordu. Boş zamanlarım olduğu için dedik ya bir değişiklik olsun. Ve de gittim. Gittim ama yüzlerce insanın orada olduğunu, yani filmde rol almak için orada olduğunu gördüm. Bir ara dedim ki ya sıra bize gelmez, seçilemeyiz falan gibisinden. Gelmişken dedim bir şansımızı deneyelim. Sıra bana geldi, içeri girdim. Çünkü bir jüri var. Jüride kimler var görünce gözlerim fal taşı gibi açıldı. Adile Naşit, Kemal Sunal, Tarık Akan, Sadık Şendil, yönetmen Ertem Eğilmez. Yani 8 kişilik Kemal Sunal, 8 kişilik bir ekiple böyle birebir sorular soruldu, cevap verdik.
Hain kadın, neden beni Taksim'de 3 saat beklettin?
Ne yazıyorsun lan inek?
Sevgilime mektup yazıyor.
Adresinize biz olumlu veya olumsuz size cevap yazacağız şeklinde ve çıktım gittim. Daha sonra 15 gün geçti dedim herhalde unutulduk falan. 15. gün müydü neydi bir mektup geldi. Filmde oynamanız kararlaştırılmıştır. İşte öğrenci rolüne uygun şekilde bıyık, saç, işte tip olarak, karakter olarak işte filmin çekileceği mekanı orada olmamı söylediler. Biz de gittik işte öyle başladı yani.
Peki Hababam Sınıfı hakkında unutamadığınız bir anınız var mı?
Unutamadığım olaylardan biri. Şimdi biz filme başladık. Mekana gittik. Mekanda her gün bir şey olmuyor. Yani film çekimi falan olmuyor. Bir gün oldu, 5 gün oldu, 10 gün oldu. Dedik ya bu film çekilmeyecek mi? Neyse 15. günü geldi yönetmen Ertem Eğilmez. Bize dedi ki, beyler dedi, bu filmi 50 yıl sonra bile izlenecek. Ha, onu o zaman söyledi. Ben dedi 15 gün sizi burada niye bir arada topladım, film çekilmedi diye sorabilirsiniz. Meğer orada bizi kaynaştırmak. Biz o 15 gün içerisinde birbirimizden şakalaşmaya, işte voleybol oynadık, yemek yedik, şey yaptık. Üst kadro da orada. Onlarla birlikte sohbetler, muhabbetler. Ondan sonra işte bir şey durumu ortaya çıktı. Sanki biz orada yaşıyormuş gibi, o okulda öğrencisiymiş gibi 15 gün içerisinde öyle bir durum ortaya çıktı. Bunun işte semeresini de film çekildikten sonra anladık. Ertem Eğilmez'in de o yönetmenin de burada o büyüklüğünü gösteriyor.
Bana getir dudakların mühür
Ne yiyorsun Şaban?
Cevizli sucuk leblebi. Pek de güzelmiş canım. Babam göndermiş.
Biraz versene lan.
Olmaz, avucunu yala.
Görürsün sen.
Hababam Sınıfı sizin hayatınızda neleri değiştirdi? Öncesinde neler yapıyordunuz? Bunlardan da kısaca bahseder misiniz?
Ya tabii şimdi birinci film çekildiğinde 17 Nisan'da biz onu da Dünya Hababam Günü olarak, yani ilk film 1975 yılının Nisan'ın 17'sinde film bitti. Daha sonra biz bir mekana giderek orada o filmin bitişini kutladık, eğlendik. 17 Nisan'ı da biz Dünya Hababam Günü olarak öyle bir tarih belirledik, kutluyoruz. Daha sonra film piyasaya çıktı, sunuldu. O kadar tuttu ki biz artık mahallemizde, semtimizde, çünkü tanınmaya o film 52 hafta sinemalarda dünya Fitaş sineması vardı Beyoğlu'nda. Ya 52 hafta kapalı gişe oynadı. Yani o film kapalı gişe derken 11, işte 2, 5, 7, 9 gibi matineleri var, suareleri var. Yani bir filmi 5 seansta 52 hafta oynama rekorunu kırmıştır. Yani bir sene kapalı gişe oynadı. Dolayısıyla o film bir kere, iki kere, üç kere izleyenler oldu o anda. Biz de bu surette tanınmış olduk. Mahallede işte herkes bizi işte gösteriyordu, şey yapıyordu. Hayatımızı etkiledi ve de şu anda hayatımız 50 sene geçmiş, hala aranıyoruz. Festivallerde, değişik üniversite, okul sohbetleri yaparak ilk önce biz Malatya Uluslararası Film Festivali'nde ben arkadaşları bir araya topladım. 14 tane Hababam sınıfının oyuncusu Malatya Uluslararası Film Festivali'nde ilk defa bir araya geldik. Ondan sonra da çeşitli işte Altın Koza, Dadaş Film Festivali gibi değişik festivallerde aranır hale geldik. Bu da bize büyük bir miras olarak kaldı.
Ah şimdi, yarın olmaz şimdi. Hemen şimdi şimdi, yarın olmaz şimdi, şimdi.
Bu yılda buluşmayı düşünüyor musunuz peki?
Evet, onu da söyleyeyim. 50. yılımızı biz inşallah Eskişehir'de kutlayacağız. Nasıl? Ben Ayşe Ünlüce başkanımızla gidip bizzat görüşerek işte 50. yılımızı kutlayacağımızı, bunu da Eskişehir'de kutlamak istiyoruz diye kendisine ifade etmiştim. O da büyük bir memnuniyetle karşıladı. Beni Büyükşehir Belediyesi Kültür Daire Başkanı'yla hemen görüştürerek ne yapılacaksa gerekenler yapılsın, 50. yılımızı biz Eskişehir'de kutlayalım dedi. Biz de işte şu anda 50. yılı kutlamak için ne yapabiliriz? Nasıl bir Eskişehir'de iz bırakabiliriz? İşte 10 kişiye yakın bir Hababam sınıfı ekibi Eskişehir'e gelerek 3 günlük bir burada ziyaretler, okul ziyaretleri olacak. Öyle şeyler düşünüyoruz. Gençlerle, çocuklarla bir araya gelmeyi düşünüyoruz. Bakalım öyle Nisan 17'sine kadar çok zamanımız var. İnşallah bu 50. yılımızı da biz Eskişehir'de kutlamayı düşünüyoruz yani.
Peki Eskişehir'e taşınma süreciniz nasıl gelişti? Bize bunu kısaca anlatır mısınız?
Evet, bir deprem olayı yaşadık Malatya'da 6 Şubat'ta olan sabah 4.30 sıralarında oldu birinci deprem. Yani kendimizi biz nasıl dışarı attığımızı ben bilemiyorum.
Dışarı çıktık bir mahşer günü gibi. Gelinim ve oğlum ikisi de öğretmen olarak bir sene önce buraya tayin istemişlerdi, gelmişlerdi. Onların burada olmaları vesilesiyle biz buraya yerleşmeye karar verdik. Malatya'da kalacak yerimiz yok. Ya çadırda kalacaksın ya konteynerde kalacaksın. Nasıl kalacaksın işte. O süreç öyle olunca biz kendimizi Eskişehir'e iyi ki gelmişiz. Eskişehir gerçekten güzel bir şehir. Biz çok mutlu ve memnun kaldık. İyi ki gelmişiz diyoruz şimdi. Hayatımızda artık buradan sonra Eskişehir'de devam edeceğiz. Eskişehir böyle şeylere çok açık. Yani nereye gitsek böyle bir şey kıymet değer gösteriliyor, buluyoruz. Hayatımızı da burada devam ettireceğimize göre artık buraya uyum sağlama, uyum da sağladık. Uyum sağlanmayacak yer değil. Sanat istiyorsan, spor istiyorsan, ne istiyorsan onu aradığın zaman bulabiliyorsun, yetişebiliyorsun. Bu konuda inşallah işte belediyemizle, işte ilçe belediyelerimizle istişare ederek neler yapabiliriz? Eşim de sınıf öğretmeniydi, emekli. O da şimdi ne yapabilirim diye böyle boş durmak istemiyor. Bir faydamız olsun, bir etkinlikte, bir şeyde ne yapabiliriz? TGV mesela müracaat etti, gitti TGV'de şimdi eşim orada haftanın belli günleri orada öğrencilerle bir araya gelerek onlara bir şeyler vermeye gayret içerisindeler.